C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Ordu Milletvekili Seyit Torun, belediyelerin tüm imkanlarıyla vatandaşların yanında olduklarını, ancak iktidarın tüm imkanlarıyla karşı koymaya çalıştıklarını söyledi.
Bizim belediyelerimiz kısıtlı imkanlarıyla hizmet ederken ülkeyi yöneten iktidar ne yapıyor? Biz hizmet ediyoruz, onlar engellemenin peşinde düşüyor. Ama Cumhuriyet Halk Partili belediyeler hizmet etmezsin diye bin dereden su getiriyorlar. Biz bağış topluyoruz, onlar el koyuyorlar. Biz ekmek dağıtıyoruz, onlar siz dağıtamazsınız diyorlar. Başkanlarımıza sudan sebeplerle soruşturmalar açıyorlar. Biz halk ekmek büfesi kurmak istiyoruz, onlar kaldırmak istiyorlar. Millet evine ekmek götüremez hale getirenler ucuz ekmek satışını bile engellemek istiyorlar. Bir vatandaşımız İstanbul'daki halk ekmek büfesini engellemek isteyen belediyeye şöyle sesleniyor. Biz ona ekmek vermesin diye mi oy verdik? Geldiği gibi göndeririz onu diyor. Evet, bu vatandaşımızın da söylediği gibi milletimizin ekmeğine göz diken bu yönetimi geldiği gibi bu milletimiz gönderecek. Mısır'daki Sağ Sultan da duysun ki siyasi hiçbir baskı, hiçbir engelleme girişimi belediyelerimizi yolundan çeviremedi, bundan sonra da çeviremeyecek. Saygıdeğer basın mensupları, on dokuz yıllık devri iktidarında yerel yönetimlere en büyük zararı veren Adalet ve Kalkınma Partisi'nin belediyelerle ilgili yeni bir reform üzerinde çalıştığını basından takip ediyoruz. Bu iktidar ne zaman reform kelimesini kullansa o işten bu millete hayır gelmiyor.